Bu adam her el kendi kafasına kill yarışına girip kill almak için varını yoğunu harcıyor.
Oğlum bir bak.
E, İsmail gel, İsmail gel. Yaklaşma dur. İzle şimdi. Şuraya bak. Gel gel gel. Ne oluyor şuraya gel. Hayır hayır. Herkes grenade'ini Fevzi'ye atsın. Fevzi hariç. Fevzi beklet grenade'i.
Lan
Nereye kaçıyor?
Durun lan.
B'ye gidip çağıracağım ya.
Fevzi gel. Gelin beyler çember gelin. Gelin çember. Birbirimizi öldüreceğiz tamam mı? Aynı anda atıyoruz. Bir, iki, üç.
Oğlum. Kaç kişi ban yedi?
otuz dakika.
Rambus Ozan. Şorta.
Ah.
Oğlum keşke Ozan izleseydim, çok merak ettim.